Herkese merhabalar. Mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere okul için çocuklara böyle hemen sandviç tarzı içi boş puf puf poğaçalar yapacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle bir paket böyle instant mayayı alalım. İçine bir bardak ılık süt, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, üç adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırdım. bir yemek kaşığı tuz, üç yemek kaşığı da şeker. Mayalansın diye önce böyle iyice bir çırpalım. Şimdi yaklaşık yedi su bardağı kadar unumuzu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyelim. Undan una değişiyor, o yüzden siz kontrollü bir şekilde ekleyin arkadaşlar. Yaklaşık yedi su bardağı kadar alıyor. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi yaklaşık bir saat sıcak bir ortamda mayalanmasını bekleyelim. Hamurumuz çok güzel kabardı arkadaşlar. Bir saat kadar sıcakta mayaladık. Puf puf harika poğaçalar elde edeceğiz. Hamurun yumuşaklığı falan çok güzel. Hamurlarımızı hazırladık. Şimdi üzerine yumurtalı sütlü sosumuzu sürelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi dakika kadar pişirelim. Poğaçalarımız pişti. Puf puf. Gördüğünüz gibi. Birazdan kesip iç malzemelerini de koyacağım. Evet arkadaşlar. Kumru poğaçalarımız puf puf hazır. Şimdi ben içine taze peynir, domates, salatalık ve biber yerleştireceğim. Bu şekilde iç hamuru da.
Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarda buluşalım lütfen. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.